Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben İlker Elim. Bugün sizlerle beraber PES iki bin yirmi Mobil'de takım adı nasıl değiştirilir, kullanıcı adı nasıl değiştirilir, takas nasıl yapılır ve son olarak müzayededen yani istediğimiz oyuncuları nasıl alabiliriz arkadaşlar. Bunun cevaplarını vereceğim. Dilerseniz videomuza geçelim. İlk başta arkadaşlar takım adını nasıl değiştirilir onun hakkında söyleyeceğim. Arkadaşlar kullanıcı profil ilk başta e, kullanıcı bilgilerine geliyoruz. Ekstra olan kullanıcı bilgilerine geliyoruz. Kullanıcı bilgilerine tıklıyoruz. Sonra sonrasında ise kullanıcı profiline tıklıyoruz. Ardından e, burada model takım, takım adı, kısaltma, iç saha, stadyum, memleket gibi şey kavramlar var. Burada model takımı tıklıyoruz. Yani bu model takımda arkadaşlar yani e, seçeceğiniz e, takımın forması olacak. Mesela Türkiye'yi seçtik. Evet, şuradan Avrupa'dan Türkiye. Nerede Türkiye? Burada. Evet, burada Türkiye. Seçtiğimiz zaman artık o takımın, yani bu Türkiye olabilir, Süper Lig takımlarından olabilir. Şöyle göstereyim. Premier Lig, e, Lig bir, İtalya Ligi gibi diğer liglerde mesela Süper Toto Süper Lig'den e, Trabzonspor, Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş gibi takımların seçtiğiniz zaman onların formalarını giyiyorsunuz. Peki takım adı nasıl değiştirilir? Takım adını arkadaşlar buraya tıklıyorsunuz ve basit bir şekilde adınızı değiştirebiliyorsunuz böyle klavyelerle. Ee, bundan fazla bahsetmek istemiyorum kolay olduğu için. Ve stadyum nasıl değiştirilir arkadaşlar? Ee, bunu videonun başında söylemeyi unutmuşum, özür dilerim. Ee, buradan stadyumu yine takım adı gibi değiştirebiliyoruz. Ben Vahşet Arena yaptım. Dilerseniz siz başka adları da e, yapabilirsiniz. Memleket, e, o da yani nerede yaşadığınızı soruyor ya da memleketinizin nerede olduğunu söylüyor. Kısaltma ise arkadaşlar yani maçtaki takımın adınızın kısaltması. Arkadaşlar e, burası böyle. E, şimdi ise takas nasıl yapılır'a geçiyoruz arkadaşlar. Takas üç tane oyuncunun bir tane oyuncuya ka-, ka-, yani atıyorum arkadaşlar şuradan oyuncu kartlarını basıyoruz. Takas nasıl yapılır? Ee, Batshuayi'miz varmış bizim üç tane. Bu illa sarı top olmak zorunda değil. Siyah topla da olabilir. Ee, bronz top, beyaz top, yani bütün toplarda olabilir arkadaşlar. Evet. Nerede Batshuayi? Heh, tamam. Şurada. Batshuayi. Evet arkadaşlar buradan devam ete basıyoruz. Ve sonrasında ise bize böyle şeyler geliyor. Yani e, filtreler, yani oyuncunuzun niteliklerine soruyor. Mesela ben e, Şeyi almak istiyorum. Ee, ben de olmayan bir oyuncu. Hmm, Haaland'ı almak istiyorum diyelim arkadaşlar. Şimdi şimdiki kulübe basıyoruz. Tabi eğer oyuncunuz bağımsızsa e, buradan e, bir şeye basmıyorsunuz arkadaşlar. Çünkü lisansı yoktur eğer bağımsızsa. Vatandaşlık bölge, e, ha, oyun, seçeceğiniz oyuncunuzun hangi memleketi yani ülkesi ise oraya tıklıyorsunuz. Avrupa mesela. Ben şey demiştim. E, Haaland'ı demiştim. Haaland Norveçliydi. Norveç şimdi nerede? Evet, burada. Tıkladık. Sonra ise pozisyonu soruyor. Pozisyonu, Haaland'ın pozisyonu e, S F'ydi, yani santrafor, forvet. Anahtar özellikleri, bunları seçmek zorunda değilsiniz. Zaten tık çıkabiliyor arkadaşlar. Ee, şimdi buraya tıkladık. Ve oyuncu bulunamadı. Çünkü bende arkadaşlar Haaland olduğu için bulunamadı diyor. Mesela Haaland demeyelim de hmm, evet, Afrika'dan diyelim. Hmm, Kamerun. Mesela Ekambi çıkıyor arkadaşlar. Buraya anlaş dediğiniz zaman takası gerçekleştirmiş oluyorsunuz arkadaşlar. Ve takas takas nasıl yapılır? Böyleydi yani takas e, gösterdiğim şekildeydi arkadaşlar. Ve ve şimdi müzayededen oyuncu alma, yani istediğimiz oyuncuları nasıl alabiliriz? Şimdi istediğimiz oyuncuları almak için arkadaşlar şöyle şeyler çıkıyor. Mesela Bayern Münih, S F, yani oyuncu, hangi oyuncunuzu almak istiyorsanız onun niteliklerine, niteliklerine göre alacaksınız arkadaşlar. Mesela hmm, Ömer Bayram'ı almak istiyoruz. Galatasaray'a tıklıyoruz. Teklif ver diyoruz burada e, G P ile. Bu e, başka kişiler de teklif yaptığı için zaman içinde değişebiliyor. Mesela on üç dakika kalmış. Ben e, beş bin G P vereyim mesela. Tabi bu sizin teklifinizi geçen olabilir. Ondan dolayı siz tekrar teklif yapmak zorundasınız. Mesela e, aldık diyelim Galatasaray'ı. Şimdi kendi müzayedelerimde göstereceğim. Buradan e, yetenek avcısına basıyorsunuz arkadaşlar. Evet. Ben de Galatasaray varmış mesela. Hmm.
Şimdi e, mesela şeyi almak istiyorum. Deneyelim yani. Sıra sıra yani size neler varsa onları sıra sıra deneyin yani. E, benim tavsiyem bu. Mesela hız diyelim. Hızda kim çıkıyormuş? Böyle oyuncular çıkıyor. Feghouli, Onyekuru, Lemina gibi. Top kazanma. Yani böyle sıra sıra deneyin. İstediğiniz oyuncuyu bulana kadar böyle de yapabilirsiniz. Ya da oyuncunuzu mesela şöyle hiçbir şey tıklamadan Muslera'ya istiyoruz mesela. Muslera'nın burada gelişine vurma, kaleci, uzun taç gibi özellikler var. Bu, bu özellikleri olan yetenek avcılarını alırsanız e, müzededen yani yetenek avcısından müzeden alıp yetenek avcısından alabilirsiniz oyununuzu arkadaşlar. Videomuz böyleydi arkadaşlar. E, hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.